Merhaba dostlar, Allah'ın selamı üzerinize olsun. Mübarek Rebiülevvel ayındayız. Rebiülevvel ayının da ortasındayız. Ve çok kıymetli müminlerin bayramı Cuma günündeyiz. Bugün laf dinlemeyen, söz dinlemeyen çocuklarla aranızı düzeltecek bir dua terkibi size öğretmek istiyorum. Çocuklarımız okullara başladılar. Allah zihin açıklığı versin. Ders çalışmayan, çalışmak istemeyen, kitap okumak istemeyen, defter kitaptan nefret eden, okulu sevmeyen, gitmek istemeyen çocukları defterle, kitapla böyle haşır neşir edecek. Yavrularımızın zihin gücünü, ezber kabiliyetini, anlamasını, idrakını açacak. Onlara zihin açıklığına vesile olacak bir dua terkibi öğreteceğim sizlere bugün. İnşallah. Öncelikle bütün dinleyicilerime teşekkür ediyorum, takipçilerimize. Sizlerden ricam videomuzu beğenip kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Arzum ve ümidim sizinle beraber dua bahçesinin bir milyon gülü olalım. Dua bahçesinde açan bir çiçek olalım İnşallah. Kardeşler, yorumlara da birer tane amin yazın. Şöyle toplu duaların bereketinden hep beraber nasibimizi alalım. Dualarımızı arkadaşlar kabulü için bir dileğiniz var. Gerçek olması için öncelikle ne yapacaksın? Samimane bir dil, e, niyet alacaksın. Efendimiz'e aleyhissalatü vesselam salavat-ı şerife getireceksin. Allahümme salli ala Muhammed. Sonra e, aranızın düzelmesini istediğiniz kişi o kimse. Mesela laf söz dinlemeyen, yaramazlık yapan, bazen bu eş de olabilir. Çocuk da olur. Yani yaramazlık derken illa yaramazlık çocuğa has bir şey değil. Yaramaz hareketleri olan, anlıyorsun değil mi demek istediğimi? Heh, işte yaramazlık yapan beyler, yaramazlık yapan hanımefendiler, yapmayın, etmeyin. Eşimizin kıymetini bilelim, birbirimize sahip çıkalım. Bak, kimin e, niyetini okuyacaksan bu duayı, kimin hayırlı birisi olmasını istiyorsan evladındır veya çocuğundur veya gelecekteki evladı için mesela yapıyor bazı kardeşlerimiz. Olur, hamiledir, bebek bekliyor, onun için dua ediyor. Veya eşi olur, problem yok. Bu duayı arkadaşlar üç defa okuyacağız. Mümkün mertebe bir bardak suya okursanız, e, kimin niyetini okuyorsanız ona da içirirseniz çok ciddi manada çok kısa süre içerisinde etkisini görür, mucizeye şahit olursunuz. Ve bir anekdot daha paylaşayım bu dua ile alakalı. Eğer bir imkan varsa hocam, bu duayı okuduğunuz kişiyle beraber aynı yerde bulunuyorken, evladın veya eşin evdeyken okursan çok daha hızlı etki görür. Anladın mı? Bu da bir anekdottur. Bir püf noktadır yani duayı uygulama anlamında. Peki ne okuyacağız Hüseyin hocam diyorsunuz. Hadi gelin bunu öğrenelim. Sonrasında sürprizim var size. Bismillahirrahmanirrahim.
Rabbi evzi'ni en eşkura ni'metekelleti en'amte aleyye ve ala valideyye ve en a'mele salihan terdah ve aslih li fi zürriyeti inni tubtu ileyke ve inni minel muslimin. Sadakallahül azim. Değerli dostlar, sevgili kardeşler, bu duayı okuyacağız. Kaç defa? Üç defa okuyacağız. Rabbi evzi'ni en eşkura ni'metekelleti en'amte aleyye ve ala valideyye ve en a'mele salihan terzahu ve aslih li fi zürriyeti inni tubtu ileyke ve inni minel muslimin. Sadakallahul azim. Değerli kardeşlerim, sevgili dostlarım, size bu e, duaları paylaşıyorum, okuyun. E, hocam ben okuyamıyorum. Benle beraber eşlik edin. İçinizden tekrar edin. Amin, amin diye ben okurken katılın duamıza. Bunu yapın. Bir de hocam bir dua kolyesi hazırladım size. Çok efsane bir şey oldu. Bunu bütün takipçilerimin, şu sohbeti izleyen herkesin bir tane boynuna takmasını isterim. Bak ben boynumdan hiç çıkartmıyorum. Dua kolyesi yıllardır ben kendi boynumda taşıyorum. Ön yüzünde ve arka yüzünde iki tane dua yazıyor hocam. Bir yüzünde bereket duası, bir yüzünde korunma duası yazıyor. Kırmızı Yemen akik taşına yazılmış Esma-i Erbaîn İdrisiye duaların üçüncü ve on beşinci ismi. Cübbeli Ahmet hocamız bunu çok anlatırdı. Cenab-ı Allah ömrüne bereket versin. Hocam bu dualardan bir tanesi çok büyük zenginlik duasıdır, hacet duasıdır. Allah dostları diyor ki bu dualar ismi azam kuvvetindedir. Evet. Bu duaları boynunda taşıyan, okuyan çok büyük fayda görür diyor. Ben de size anlatıyorum bunları. Can kardeşlerim. İşte kolyeye yazdık. Bir tanesi de korunma duası. Hocam çok göze geliyorum diyen, takıntı, vesvese, evham, e, isteksizlik, sebatsızlık, korku, e, nasipsizlik, e, bende var diyen, kısmet bağlılığı var diyen, negatif enerjilerin etkisi altındayım diyen, nazara, büyüye, sihire falan maruz kalma tehlikesi hisseden veya böyle bir şeyin altında olan kardeşlerim kurtulmak için bu dualı sağa sola gitmenize gerek yok. Kur'an okuyacaksınız. Bak size Kur'an'dan reçete sunuyorum. Diyorum ki dua kolyenizi boynunuza takın, çıkarmayın. Allah'ın izniyle şifa Kur'an'da. Tamam mı? Rabbimiz Teala verecek o şifayı. Göreceksiniz. Dua kolyesinin etrafı da dokuz yüz yirmi beş ayar gümüş çerçevedir. Değerli dostlarım.
Size bu dua kolyesini ulaştırmak isterim. Erkek, kadın herkes alabilir. Ekrandaki WhatsApp numarasından bize yazın inşallah. Size de göndereyim değerli dostlar. Bu dua e, kolyesinden alan kardeşlerime bir dua kitabı, üç tane dua fişi hediye ediyorum. Dua fişlerimizden bir tanesi Hizbul Masun duası. Hizbul Masun duası İmam Gazali Hazretleri'nin yazdığı bir korunma duasıdır. Bir muhafaza reçetesidir arkadaşlar. Adeta e, şöyle göstereyim. Bu Hizbul Masun duasının bir de çantanızda, cebinizde taşımanız için şöyle cep duasını yaptık arkadaşlar. Kısa, küçük halinde göstereyim size. Üç tane de bundan göndereceğim. Cebinizde, çantanızda taşırsınız. Sonra Hilye-i Şerif afişi göndereceğim. Bu da evimize asmalık. Hilye-i Şerif'de yani müsait bir zamanınızda Google'dan bakın Hilye-i Şerif'in faziletleri veyahut faydaları diye yazın. Yani akıllara zarar. Muazzam faydaları var değerli dostlar. Bir kere nazar, sihir, büyü asla yaklaşmıyor. Bulunduğu yere bereket yağıyor. O evde diyor yangın çıkmaz, o eve hırsız girmez, büyü tutmaz. Karı koca arasında daim muhabbet olur. Hastalıklara Cenab-ı Allah şifa verir. Hilye-i Şerife bakarak bir insan dua etse Allah duasını kabul eder. Anlıyor musun? kırk tane dua, bu Esma-i Erbain derim yani kolyenin üzerinde, önünde ve arkasında yazan <clears throat> iki dua. Onun diğer kalanlarıyla beraber toplam kırk duası burada yazıyor. Bak ayrıca kitabı var. kırk dua, hem afişi var, evine asarsın, hem kitabı var, okumalık. Ee, ömrün boyunca sana lazım olacak bütün duaları burada bulacaksın. Zenginlik duaları, hacet duaları, ondan sonra korunma duaları, bereket duaları, kısmet duaları, YouTube'da, radyolarda, televizyonlarda benim anlattığım birçok esmalar hep buradan. Göreceksiniz, siz de istifade edeceksiniz. WhatsApp'tan bana yazın inşallah. Sizlere hayırlı cumalar diliyorum. Allah yar yardımcınız olsun. Allah'a emanet olun. Selam ve dua ile.